Malzeme listemi veriyorum. Sizler için etsiz barbunya yapacağız. Malzeme olarak da kullanacaklarımız 300 gram ıslatılmış barbunyamız var. 1 adet patates, 1 adet havuç, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı kara biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 adet domates, 2 adet karışık biber, 1 tutam maydanoz ve baharat olarak da birer çay kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız.
Evet, şimdi sevgili
Yalnız bu zeytinyağlı mı olacak, normal yemek mi olacak?
normal yemek olarak olacak.
Tamam.
Şimdi aslında biz zeytinyağı kullanmamızdaki amaç biraz daha sağlıklı olması için sevgili izleyicilerimize öyle anlattık. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, size bugün etsiz barbunya yapacağız. Etsiz barbunyada siz ne yapabilirsiniz? İsterseniz içine et de kullanabilirsiniz ama et kullanmak istemiyorsanız bizim yaptığımız gibi sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şöyle hemen tenceremizi alalım. Ocağa koyduk tenceremizi. Şöyle kapağını alalım. Kapağını aldıktan sonra şimdi Ayşegül Hanım biraz tenceremize hafif bir yağımızı ilave etsin sevgili izleyicilerimiz. Ben de şöyle size malzemelerimizi anlatalım.
Edelim, edelim.
Ondan sonra hemen başlayalım. Şimdi ben ne yaptım? Şöyle 300 gram kadar barbunya plakiyi bir gün önceden güzelce bir şekilde ayıkladım. Onu yıkadım. Suyun içinde beklettim. Ondan sonra o suyu döküyoruz ve güzelce bir şekilde tekrardan suyumuzu üzerine ilave ediyoruz. Ve hemen ocağa koyduk. Yavaş yavaş şöyle kısık ateşte hemen barbunyalarımızı güzelce bir şekilde haşladık ve haşladıktan sonra suyunu süzdük. Şöyle güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerimiz görüyorsunuz soğuk suyun içinde bekletiyoruz. Ondan sonra 2 tane veya da 3 tane havuç kullanacağız. Bir tane patates demiştik sevgili izleyicilerimiz, biraz fazla kullanacağız biliyorsunuz. Geniş bir aile olduğumuz için, kalabalık bir aile olduğumuz için biraz fazla kullanacağız. Bir adet soğanımız var. Ondan sonra sarımsak kullanacağız. Şöyle daha lezzetli ve daha güzel olması için ve ondan sonra bu yemeğimize <coughs> daha güzel tat, lezzet, görüntü versin diye ne kullanacağız? Biber salçası sevgili izleyicilerimiz. Biber salçası da yemeklerimize farklı bir tat, lezzet ve renk katıyor. Çok da güzel bir renk veriyor. Eğer elinizde varsa siz de bol bol biber salçası kullanabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Hemen gördüğünüz gibi biber salçamız da hazır. Şimdi hemen ilk önce ne yapalım? Şöyle havuçlarımızı güzelce bir şekilde soyacağız. Şöyle soyacağımızı alalım.
Bu arada şimdi kuru barbunya olduğu için bir gün öncesinden fasulye gibi, öyle değil mi usta?
Tabii ki bir gün önce.
Islatıyoruz. Ama taze de kullanırsak eğer zaten ıslatmaya veya kaynatmaya da gerek yok.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce bir şekilde önce ne yapalım? Şöyle havuçlarımızı bir soyalım. Şöyle.
Şöyle sevgilicilerimiz 2 tane veya da 3 tane hemen <laughs> havucumuzu ilk önce şöyle soymamız gerekiyor. Yavaş yavaş görüyorsunuz. Şimdi tenceremizi koyduk. Tenceremizi koyduktan sonra içine zeytinyağımızı ilave ettik. Yavaş yavaş onlar ocağımızda ısınıyor. Onlar ısınırken biz de şöyle hemen, gerçi eldivenle biraz şöyle bu işlemleri yapmak zor sevgilicilerimiz. Şimdi şöyle havuçlarımızı güzelce,
Ya, bir yıldır alışamadın mı diye <laughs> sorarlar usta.
aslında bir yer değil Ayşegül Hanım, 22 senedir bu sektördeyiz ama 10-12 senedir hep eldivenle çalışıyoruz da.
12 senedir alışamadın mı o zaman öyle sorayım.
Ya hayır, alışmasından öte şöyle bir şey var.
Zor ama değil mi gerçekten? Ben bir şey söylemek istiyorum, özür dilerim.
Ne kadar alışsan da yine el yapışıyor.
Şimdi her zaman şöyle bir şey var, ben buna da inanırım. Yemek yapan kim olursa olsun araya hiçbir şeyin girmemesi lazım. O el lezzeti dedikleri şey var ya. Aslında bunlar tabii ki hijyen açısından önemli ama yani ellerimizi yıkayıp sabunladıktan sonra da evlerimizde yapmıyor muyuz ki zaten, öyle değil mi? Ama işte tabii ki bazı şeyler bunu gerektiriyor.
Tabii ki.
Elleriniz temas etsin yemekle, harika oluyor, emin olun buna.
Haşır neşir olan diyorsun.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Evet.
Aşçıların da o konuda el lezzetlerine inanıyorum ben. Ama tabii ki işte mecburiyetten takılıyor.
Evet, şöyle sevgilicilerimiz havuçlarımızı güzelce bir şekilde soyduk. Havuçlarımızı soyduktan sonra şöyle ufak ufak kuşbaşı şeklinde doğrayalım. İlk önce ne yapacağız? Havuçlarımızı yağla beraber güzelce bir şekilde kavuralım. Havuçlar şimdi biliyorsun ilk önce yağla beraber kavrulduğu zaman hem erken pişmesini sağlayacağız hem de yemeğimize çok güzel bir görüntü verecek sevgilicilerimiz, renk verecek. Onun için biz de ne yaptık? Şöyle havuçları doğradık. Havuçları doğradıktan sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle tenceremize doğru gönderiyoruz. Evet. Şöyle tenceremize ilave ettik. Yavaş yavaş şimdi hemen kavuralım. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi hemen havuçlarımızı ilave ettik. Yavaş yavaş şimdi havuçlarımızı kavururken biz de ne yapacağız? 3 diş sarımsağımızı şöyle alalım. Sarımsağımızı önce hemen ne yapıyoruz? Ufak ufak doğrayalım. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Hemen sarımsağımızı da doğradıktan sonra onları da şöyle tenceremize ilave edelim. Yavaş yavaş Ayşegül Hanım kavurma işlemine devam etsin. O yavaş yavaş kavururken biz de şimdi patatesimizi hemen doğrayalım sevgilicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane patatesimizi alalım. Patateslerimizi hemen şöyle gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Şöyle ufak ufak önce dilimliyoruz. Ondan sonra yanlamasına dilimledikten sonra şöyle güzelce bir şekilde kuşbaşı şeklinde, ufak kuşbaşı şeklinde şöyle doğrayalım. Evet. Şöyle diğer küçük patatesimizi de hemen şöyle hazırladık. Gördüğünüz gibi onu da güzelce bir şekilde parçalara böldükten sonra onu da şöyle yavaş yavaş Hemen doğradık sevgilicilerimiz. Şimdi patateslerimizi doğradık. Hemen patateslerimizi ne yapalım? Şöyle güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle suyumuzun içinde bekletelim. Hem de kararmasın diye sevgilicilerimiz. Şöyle onları hazırladıktan sonra suyumuzun içine ilave ettikten sonra şimdi birkaç tane biber doğrayacağız. Şöyle bir tane de kırmızı biber ben alacağım sevgilicilerimiz. Şöyle kırmızı biberimizi de aldık. Ve şimdi bu biberlerimizi güzelce bir şekilde hemen doğrayalım. Şöyle temizleyelim. 3 tane biber kullanacağız. Ondan sonra bir tane içine domates de kullanacağız. Domatesimizi de ufak ufak doğrayıp şöyle malzememizi doğrayalım. Bunlar hazırlasın. Şimdi havuçlar güzelce bir şekilde hemen Ayşegül Hanım kavurdu. Hızlı bir şekilde sevgilicilerimiz hem tenceremizin,
Evet, şöyle bir karıştırıyorum, böyle hızlı hızlı hemen kavruluyor.
evet şöyle tenceremiz de aslında çok güzel burada biliyorsun Ayşegül Hanım çok güzel pişirimler yapıyor.
<laughs> Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Biz çok şanslıyız zaten. Komple mutfakta araç, gereçlerimiz, kullandığımız her şey bizler için artı bir avantaj tabii ki.
Evet. Şimdi şöyle sevgilicilerimiz hemen soğanımızı da doğradık. Gördüğünüz gibi soğanımızı doğradıktan sonra şöyle kavrulmakta olan şöyle havuçlarımızın içine ilave edelim. Gördüğünüz gibi şöyle hem havuçlarımız hem sonra soğanımız beraber şöyle kavrulmaya devam etsin. Onlar kavrulurken biz de şöyle biberlerimizi temizlemeye devam edelim. Biberlerimizi de ufak ufak doğrayacağız. Şöyle görüyorsunuz. Hemen hazırlayıp şöyle biberimizi de bir tane kırmızı biberimiz, iki tane charleston biberimizi de doğradıktan sonra onları şöyle tabağımıza alalım. Bir tane de domatesimizi de şöyle alalım sevgilicilerimiz. Evet, şöyle salkım salkım domatesimizden şöyle bir tane aldık sevgilicilerimiz. Hemen onu ne yapıyoruz? Güzelce bir şekilde şöyle bir temizleyelim. Onu da şimdi yavaş yavaş domatesimizi doğrayalım. Şimdi salçamızı sevgilicilerimiz ne yapacağız? Şöyle hemen soğanımızı kavurduk. Soğanımızı kavurduktan sonra içine görüyorsunuz sarımsağımızı ilave etmiştik. Şimdi yavaş yavaş biberlerimizi hazırladık. Ve ne yapıyoruz? Birkaç tane biberimizi şöyle tenceremize ilave edelim. Şimdi biberimizi de tenceremize ilave ettikten sonra tekrardan onları kavurma işlemine devam ediyoruz sevgilicilerimiz. Yavaş yavaş şimdi biberimizi, ondan sonra soğanımızı kavururken şöyle ortalığı toparlayalım. Gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz hemen ne yaptık? Önce havuçları kavurduk. Havuçlarımızı kavurduktan sonra içine sarımsağımızı ilave ettik. Onları da kavurmaya devam ettik. Onlar güzelce bir şekilde soğan ve sarımsağımızı, havuç ve soğan sarımsağımızı kavurduktan sonra biraz da biber içine ilave ettik. Şimdi de içine biraz şöyle salçamızdan bir yemek kaşığı kadar ilave edeceğiz. Az daha alabilirsin biber salçamızı. Ve şöyle salçamızı ilave ettikten sonra şimdi Ayşegül Hanım hem karabiber, tuzumuzu ve pul biberimizi de içine ilave etsin. Beraber şöyle güzelce bir şekilde baharatımızı da ilave edelim.
Çeşnici başı oldum ben. <laughs> Vallahi baharatları ilave ediyoruz.
Çeşnici başı.
<laughs> Bir de karıştırıyorum. Kaşıkçı başı. Biliyorsunuz Osmanlı'da mutfakta görevli olanlara böyle sınıf sınıf ne yapılırdı? İsimler verilirdi. Çeşnici başı, kaşıkçı başı, tencere, kazancı başı. Bunlar gerçekler yani. Şimdi bu da kazan sayılır. Kazancı başı, kaşıkçı başı, çeşnici <laughs> başı. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
<clears throat> Şimdi tuzumuzu koyalım önce.
Şimdi malzemelerimizi doğradık sevgilicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi tenceremize ne yaptık? Şöyle salçamızı da ilave ettik. Şimdi baharatlarımızı ilave ettik. Onlar yavaş yavaş kavrulsun. Şimdi biraz sıcak suyumuzu vereceğiz. Onlar kaynamaya devam edecek. Şöyle hemen sevgilicilerimiz havuçları güzelce bir şekilde kavurduk. İlk önce havucu kavuruyorsunuz. Havucu kavurduktan sonra üzerine sarımsağınızı ilave edin ve kavurma işlemine devam edin. Ondan sonra soğanınızı ilave ediyorsunuz. Kavurma işlemine devam ediyorsunuz. Onları güzelce bir şekilde kavurduktan sonra biraz şöyle doğradığınız biberinize birkaç tane içine ilave edin. Onları da kavurmaya devam edin. Ondan sonra bir yemek kaşığı kadar biber salçanızı içine ilave ediyorsunuz. Güzelce bir şekilde kavuruyorsunuz. Hem güzel bir renk versin hem de güzel bir görüntü versin diye sevgilicilerimiz. Şöyle güzelce bir şekilde kavuruyoruz. Ve salçamızı kavururken içine baharatlarımızı, tuz, karabiber ve pul biberimizi içine ilave ediyoruz. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde kavurduktan sonra hemen yeterince suyumuzu ilave ettik. Suyumuzu kesinlikle fazla vermeyeceğiz. Niye fazla vermeyeceğiz? Şöyle malzememizi içine dahil ettikten sonra eğer su oranımız azsa biraz daha sıcak suyumuzu ilave edebiliriz. Onun için suyun fazla olmaması için ne yapacağız sevgilicilerimiz? Suyumuzu elimizden geldiği kadar az tutacağız. Şöyle biraz sonra sevgilicilerimiz bir iki dakika daha kaynasın. İçine hemen patateslerimizi ilave edeceğiz. Ve patateslerimizi ilave edip 2 dakika sonrasında ne yapacağız? Hemen <coughs> barbunyalarımızı içine ilave edeceğiz. Beraber güzelce bir şekilde bir 10 dakika daha kaynayacak. Yemeğimiz <coughs> hazırlanmış olacak.
Evet, ellerine sağlık usta. Alo diyelim, kim aramış bizleri? Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar. Hayırlı akşamlar.
Harun Bey hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun öncelikle.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
2 ay evvel aramıştım ve yeni yılınızı kutluyorum.
Hemen şöyle güzelce bir şekilde yemeğimizi bir daha sizlere anlatalım. Önce ne yaptık? Önce havuçları ufak ufak doğradık, kavurduk yağımızla beraber. Havuçlarımızı kavurduktan sonra içine hemen sarımsağımızı ilave ettik. Onları da kavurmaya devam ettik. Sarımsağımızı kavurduktan sonra içine soğanımızı ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Ondan sonra salçamızı ve baharatımızı ilave ediyoruz. Kavurma işlemine devam ediyoruz baharatlarımızı da verdikten sonra. Suyumuzu verdik sevgilicilerimiz. Suyumuzla beraber bir 10 dakika kaynadıktan sonra doğramış olduğumuz patateslerimizi de içine ilave ettik. Ve patatesimiz de şu anda hemen 5 dakika oldu kaynamaya. Ve şimdi de şöyle barbunyalarımızı alalım. Barbunyalarımızı da hemen ayarlayacağız. İçine ilave edelim. Yavaş yavaş kaynama işlemine devam etsin.
Şöyle barbunyamızı verirken şöyle oranı belki fazla olabilir. Eğer barbunyamız elimizde varsa onu da tekrardan farklı bir şeyde de kullanabiliriz, değerlendirebiliriz. Onun için şöyle bir Ayşegül Hanım yavaş yavaş karıştırsın. Biz de şöyle azar azar hemen barbunyamızı içine ilave edelim. İçinde bol sebzemiz var sevgilicilerimiz. Ondan sonra hemen havucumuz, ondan sonra patatesimiz. Şimdi de ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bir şekilde barbunyalarımızı ilave edelim.
Evet, bence yeterli usta.
Yeterli.
Yeterli bence.
Şöyle o zaman ne yapalım? Domateslerimizi ve biberimizi de içine ilave edelim. Sevgilicilerimiz, eğer bunu etli yapacaksanız sadece isterseniz tavuk eti de kullanabilirsiniz. Eğer kırmızı et bulamıyorsanız, eğer kırmızı et de kullanmak istiyorsanız içine kırmızı etinizi de ilave edebilirsiniz. Eğer etli de yapacaksanız ne yapacağız? Aynı bizim yaptığımız işlemde yapıp ilk önce hemen ne yapacağız? Etlerimizi ilave edeceğiz. Etlerimizi güzel bir şekilde kavuracağız ve kavurduktan sonra diğer yavaş yavaş diğer işlemimize geçeceğiz. Şöyle herhalde reklama gideceğiz.
Evet, kapağını bir kapatalım.
Evet. Hazırlandı. Evet. Şöyle barbunyamız, etsiz barbunyamız çok güzel bir şekilde hazırlandı ve hazırlandıktan sonra şöyle altını kapatıp ve alıyoruz sevgilicilerimiz. Evet. Şöyle görüyorsunuz hala kaynamaya devam ediyor. Şöyle kısaca bir anlatalım sizlere neler yaptığımızı, nasıl yaptığımızı. Ondan sonra hemen servis tabaklarımıza ilave edeceğiz. Şöyle İlk önce sevgilicilerimiz 3 tane havucu soyuyoruz. 3 tane havucu soyduktan sonra az bir yağla güzelce bir şekilde hemen kavuruyoruz. Havuçları ilk önce kavurmamız gerekiyor. Havuçları güzelce bir şekilde kavurduktan sonra ne yapıyoruz? İçine sarımsağımızı ve soğanımızı ilave ediyoruz. Sarımsak ve soğanımızı içine ilave ettikten sonra kavurma işlemine devam ediyoruz. Onları güzelce bir şekilde kavurduktan sonra siz birkaç tane de biber içine ilave edip tekrar kavurma devam edeceksiniz. Çok güzel bir tat verecek ve ondan sonra kavurduktan sonra içine salçamızı ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı kadar biber salçamızı içine ilave ettikten sonra baharatımızı da ilave ediyoruz. Ondan sonra kavurmaya devam ediyoruz. Hemen salçamız güzelce bir şekilde kavrulduktan sonra, renk verdikten sonra hemen sıcak suyumuzu veriyoruz. Sevgilicilerim, 3 veya 4 su bardağı kadar sıcak suyumuzu içine ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzu ilave ettikten sonra o kaynamaya devam ediyoruz. Yemeğimiz yavaş yavaş kaynarken içine hemen 2 tane patates biz ilave ettik. Siz isterseniz bir tane patates ilave edebilirsiniz. Hemen patatesimizi de ilave ettikten sonra tekrar kaynamaya devam ediyoruz. Ve haşlamış olduğumuz barbunyalarımızı da içine ilave ediyoruz. Kaynamaya devam ediyoruz. 3 tane biberimizi ve bir tane de domatesimizi de içine ilave ettikten sonra sevgilicilerimiz yemeğimizi bir 10 dakika daha kaynattık ve yemeğimizi tuzunu da vermiştik. Güzelce bir şekilde kaynadıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi hemen yemeğimiz hazırlandı. Şöyle servis tabağımızı da alalım. Evet, şöyle 2 tane servis tabağımızı şimdi barbunyamızı, etsiz barbunyamızı şöyle bir servis yapalım. Görüyorsunuz sevgilicilerimiz. Hemen çok güzel bir şekilde, kolay bir şekilde şöyle hazırlayabilirsiniz.
Görüyorsunuz. Etsiz ablamız bizden etsiz yemekler istemişti. Bu da ablamız bizi izliyorsa Kıbrıs'tan aynı şekilde yapabilir. Ama et de seviyorlarsa ne yapacaklar? İçine kırmızı et veya da beyaz etle de yapabilirsiniz. Hatta bizim yaptığımız gibi de şöyle güzel bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şöyle sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi hemen barbunyamız güzelce bir şekilde hazırlandı. Ve hazırlandıktan sonra şöyle bol taneli iki tanesini şöyle servis tabağımıza aldık ve şöyle barbunyamızı kenara koyduk. Şöyle diğeri tenceremizde şöyle beklesin sevgilicilerimiz. Şöyle onları kenarında silelim tabaklarımızın. Diğer şöyle barbunyamızın yanına da şöyle sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi maydanozumuzu koyduk ve yemeğimiz de hazırlandı.
Evet.
Şöyle tenceremizde kenara alalım.
Ellerine sağlık. <coughs> Çok güzel görünüyorlar hepsi.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
<coughs> Çok affedersiniz. Bu arada bir telefonumuz var. Biz candan ve gönülden sizlerle birlikteyiz zaten. İnşallah birlikte olmaya devam edeceğiz tabii ki. Yarın aynı saatte yine komple mutfakla, güzel lezzetlerle diyoruz. Hepinize afiyet olsun derken Allah'a emanet ediyoruz sizlere.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.